Merhaba. Ee, Mısır'da e, Sisi Mursi'yi indirdi e, darbeyle ve şu anda ülke ikiye bölünmüş durumda. Ee, geçen gün e, elli kişiden fazla e, vatandaşlarını öldürdü kahraman askerler, e, Mısırlı kahramanlar. Bunlar işin ilginci, hem askerler <laughs> hem darbeye karşı çıkanlar hem darbeciler ordularına şanlı ordu diyorlar. İhvan-ı Müslim'in bile şanlı ordu diyor. Bu şanlı ordu İsrail'e karşı tavşan kesildi ama kendi halkına karşı kahraman. Ee, <clears throat> bazıları niye işte darbe olmasaydı kötü olurdu, darbe gerekliydi çünkü işte bunlar otorite baskı yapmaya başladı falan. Güzel kardeşim, bunlar oyunu kitabına göre oynadılar. Seçimle iş başına geldiler. Değil mi? E darbeyle götürmek ne oluyor? Demokrasiye hizmet mi olur? Hayır. Darbeler hiçbir vakit demokrasi geliştirmez. Tam aksine bulunduğu noktada, ki geri bir nokta Mısır'a, çok daha geriye götürür. İnsanları kutuplaştırır, fanatikleştirir, aptallaştırır, despotlaştırır. Türkiye'de olanlar bu. Hala o askeri darbelerin, ordunun politikaya karışmasının şeylerini görüyoruz. İz düşümleri gelişmesi, kolay kolay nesil, nesillerin değişmesi lazım. Yani A K P'lisinden tut da muhaliflerine kadar hepsinin kafasında bir despotluk var. Kafasındaki ideal bir firavuncuk olma, bir paşa olma ideali. Kafasına şapka geçirmesine gerek yok. Ama böyle yetişmiş, böyle bir nesil yetişiyor. Darbeyle sen çocuğunu döverek şey dersen, yetiştirirsen o çocuğun da kardeşini dövecektir. Çocuğun büyüyünce onu dövecektir. Bunu değiştirmek belli bir irade gerektiriyor, zaman gerektiriyor. Şimdi darbe. Bu darbeyi Amerika şey etmedi. Darbe olarak e, <laughs> kabul etmek istemedi. Komediye bak. Rezalete bak. Niye? Çünkü Amerika Mısır'a bir buçuk milyar dolar yılda para veriyor. Niçin veriyor? bir nokta üç milyarı askeri yardım olarak veriyor. Yani Amerika'da demode olmuş askeri şeyleri Mısır'a veriyor. E kime karşı kullanması için? Suudi Arabistan'a karşı mı? Yok. <laughs> Libya'ya karşı mı? Yok. İsrail'e karşı mı? Hiç de değil. Tam tersi. İsrail'i koruması için. Kime karşı? Kendi halkına karşı.
O bir nokta üç milyar. Hani iki yüz milyon kalıyor, onu da rüşvet müşvet başka işlere veriyor. Yani aç insanları, Mısır'da aç bir tek bir tek insanın karnı doymuyor o verilen parayla. Ona Amerikalılar diyorlar, oh, biz Mısır'a yardım ediyoruz. Neye yardım ediyoruz ki? Utanmaz herif. Sen Mısır'ın köpeklerine şey veriyorsun, et veriyorsun ki ısırsın, halkını ısırsın. Yaptığın o. Ondan sonra minnet bekliyorsun Mısır halkından. Yani Amerikalıların milliyetçileri böyle düşünüyor. Türkiye'deki milliyetçilerin de farkı yok. Onlar da propagandayla, propaganda gaz oluyor. <laughs> Onunla hareket ettikleri için öyle düşünüyorlar. Devlet nasıl düşünmelerini istiyorsa öyle düşünüyorlar. Şimdi aa, <clears throat> demokrasi darbelerle şey etmek, kesmek, güya demokrasi adına Türkiye'de eskiden şey yapıyordu. Aa, ordudan güdümlü anayasa mahkemesi yapardı o şey. kırktan fazla partiyi kapattılar. <laughs> Komünist partileri, sosyalist partileri ve dinci partileri, M S P, Refah, Milli Nizam Partisi falan kapattılar. Ondan sonra bir sürü çoğu solcu partileri kapatıyorlardı o zaman. Ne için? Demokrasiyi korumak için. Saçmalığa bak. Tabii bununla ilgili makale yazdım o zaman, hukuki makale ve Amerika'da üniversitede yayımlandı ve sempozyum konusu oldu. Yam yam demokrasiler dedim. Şimdi bir çocuk var, yürümeye çalışıyor. Düşün, demokrasi buna benzedi. Yürümeye çalışıyor. E daha yeni ayak üzerine kalıyor, düşüyor. Biraz incitiyor kendisini hafiften. Tekrar yürüyor, tekrar düşüyor falan. Orada birisi geliyor, dayı baba, külahlı veya silahlı. Diyor ki bu çocuk düşüyor, düşecek. Ben bu çocuğu çok seviyorum, korumam lazım. Hemen çocuğu alıyor, bağlıyor, kutuya koyuyor. Çocuk şey ediyor, karşı çıkıyor falan, işte yürümek istiyorum falan diyemiyor ama yani çocuk yürümek istiyor, özgür olmak istiyor. Yapılan bu. Ön çocuk uçuruma mı gidiyor? O, hmm. Her zaman o bahane bulunur. Askeri darbeler işte düşe kalka demokrasi öğrenen bir çocuk düşün, bir halkı ona benzer. Onu tutuyor, bağlıyor, kutuya koyuyor. Daha sonra çıkarıyor ama artık o çocuk güvenini kaybetmiş durumda. Travma, travma mı deniyor? Travma olmuş. Acayip kızgın, öfkeli, içine kapanık. İşte Türk, Mısır'ın durumu ortada. Şimdi İhvan-ı Müslimin işin ilginci bu İhvan aslında Amerika'nın kullanmak istediği bir ihvandı.
Yani zamanla mutasyona uğradı. Eski İhvan değil. Eski İhvan bugün Selefi deniyor. İşin ilginci onlar da darbecilerden yana. yüzde yirmi beş oy aldı. Nur Partisi deniyor bunlar. Bunlar Selefi. Bunlar karşı çıkıyorlar. <laughs> İhvan yeteri kadar şey değil, şeriatçı falan değil diye. E, ordudan <laughs> yana, darbeden yana yer aldı. Daha sonradan baktılar ki e, kendi üyeleri İhvan tarafına kaçıyor. O katliamları görüyorlar. Ordunun işlediği cinayetleri falan. Bu sefer çark etmeye falan başladılar. Şimdi İhvan belli bir şey içerisinden geçti. Yavaş yavaş işte demokrasiyi kabul etmeyecek. İlk başta demokrasi olur mu? Demokratik Parti falan iktidara gelmek şirk, şirktir, tağuti rejimdir diye. Yoldaki İşaretler, Seyyid Kutub'un Yoldaki İşaretler kitabı kesinlikle demokratik yolla iktidara gelmeyi kabul etmez. Yani onun için gerçek Selefiler, gerçek İhvanlar Milli Selamet Partisi'ne karşı çıkarlardı, Refah'a karşı çıkarlardı, eleştirirlerdi. İhvan bir mutasyondan geçti. A K P geçti, çok daha fazla geçti. Yani tam kapitalist oldular. Kraldan daha çok kralcı. Şimdi böyle bir şey öte Amerika bakıyor Orta Doğu'da şey değiştiriyor. Nedir? Yöntem değiştiriyor. Yine sömürü devam edecek. Eskiden biliyorsunuz kolonyalistler askerlerle işgal ederlerdi. Kendi adamlarını vali ilan ederlerdi ve böylece sömürürlerdi ülkeyi. Daha sonra bu bir hayli pahalı oldu, zor oldu. Artık ulusal e, ayaklanmalar, bağımsızlık savaşları olunca bu artık lojistik olarak mümkün olmadı. Onun için dediler ki en azından buna ne gerek var ki? Bırak da kendi askerleri şey etsin. Sadece biz askerlerin başındaki diktatörlere, paşalara, generallere, şahlara, krallara rüşvet verelim. Onları korkutalım, onları kendimizin şeyine, tarafına alalım, yandaş yapalım. Onlar yoluyla sömürürüz. E bu adamlar onların diliyle konuşur, onlar gibi giyinir, onları kandırır, onların dini ve milli duygularının düğmelerini gıdıklar. Böylece biz şey deriz, yine sömürürüz o ülkenin kaynaklarını. Aynen öyle. Bu uzun süre devam etti biliyorsun. Saddam Hüseyin'i destekliyordu işte. Ee, şey, e, Şah'ı destekliyordu Amerika. Ee, işte Ürdün Kralı'nı destekliyor. Katar, Dubai, Emirates, oradaki bütün sahtekarlar, o sülükleri hepsini destekliyor. Suudi Arabistan'ı <laughs> destekliyor. Dünyanın en baskıcı, en zalim, en hırsız, en ahlaksız e, devletlerinden birisi. E destekliyor. Ama bu şimdi şey etmeye başladı. Özellikle bu internet çağında insanlar biraz daha bir iletişime geliyorlar falan. Bu da zor olmaya başladı. Onun için şimdi o diktatör yerli e, puppet ne deniyor? E, Unuttum ee, hani kullanılan şey. Neyse. O yerli e, işbirlikçilerini değiştirmeye şey etti. Aa, bu sefer Mübarek yerine seçimle gelen birileri olur. Türkiye'de generaller yerine seçimle gelenler. İşte Orta Doğu'da şu anda işte demokrasi denilen şey aslında bu. Yani Amerika'yla, Batı'yla, özellikle Amerika ve İngiltere bu işin başında iyi ilişkiler içerisinde olan, onlara gizliden çeşitli komisyonlar veren, evet, tavizler veren ve bu arada onların e, ve İsrail'in, Amerika, Amerika'nın ve İsrail'in Orta Doğu'daki çıkarlarını gözeten e, yönetimler. A K P de öyle bir yönetim. Hiç böyle şey tiyatroya bakmayın. İsrail'in, Amerika'nın Orta Doğu'daki en iyi şeyidir. Ee, <laughs> ortağıdır, dostudur. Hiçbir şey değişmedi yani. İsrail ile ilişkiler eskisinden daha iyi bir şekilde devam ediyor. Amerika ile ilişkiler daha da iyi devam ediyor. Hani bir koruma şeyleri var, işte silahlı milahlı şeyler, radarlar koyuyorlar falan. İran'a karşı bu sefer Türkiye'yi kullanan, İran'ı daha bir şey tecrit etme ve Türkiye'yi Orta Doğu'nun başçavuşu yapma şeyi var, e, projesi var. Ve Mısır'ı da Amerika, İhvan-ı Müslim'in işte geri olması aslında Amerika'nın şeyi, gerici, halkına karşı biraz şey olsun ama halkın desteğini almışsa ve Amerika'yla da işbirliği içerisinde maşallah Amerika'nın işine gelir. Hem o ülke kalkınmaz hem de o ülkeyi istedikleri gibi kaynaklarını sömürebilirler. Mesela onun için F tipi adamı çok sever Amerika. Ülkenin geri kalması için bütün şeylere sahip. Hikayeler, palavralar, en saçma sapan şeyler. <laughs> Adam <laughs> cinsel organın başına işemesinden bahsediyor adamın. Sağa sola bakıyormuş da bu da bizim Fethullah, o da bakıyormuş. <laughs> Be adam, camide sen o adamın sağa sola baktığını nasıl bir şey diyorsun? Demek ki sen de sağa sola bakıyorsun. Öylesine böyle adamı şey diyormuş ki bu adamı hiçbir şeye kızmıyor. Ne yoksulluk oluşuna, bir sürü aç insanlar var ortada da bunu hiç umurunda değil. Bankalar alabildiğini kar ediyor. Mesela Türkiye'de on yıl öncesi dört bankaydı ilk on şirket, karlı şirket arasında. Şimdi sekiz bankaya çıktı faiz lobisi. Kim faiz lobisiyle kol kola? Ee, işte böyle adamlar halk kıl, kı, ıvır zıvır kıl, böyle edebiyatla medebiyatla halkı kandıran, hiçbir şey yani genelde te, temelde hiçbir değişiklik yapmayan, ülkeyi ilerletmeyen, sadece Türkiye Türklük, işte Müslümanlık falan hikayeler satan Tipler. Tam Amerika'nın istediği tip. Çünkü ülkeyi geliştirmez. Aksine geri bırakır. Ama ülkenin kaynaklarını, ülkenin insanlarını emperyalizm için kullanır. Asker olarak kullanır. Yarın öbür gün ucuz iş gücü olarak kullanır Türkiye'yi. Aynen öyle. Şimdi geçen gün şeydeydim. Birkaç gün önce ailemle birlikte San Diego'daydık. Akrabalar, eşimin akrabaları çok orada. Hepsi orada zaten. Metin, benim küçük oğlum üniversiteye gidecek. İşte onun mezuniyeti için, işte lisede mezuniyeti için orada bir şey yaptık. Bir kutlama yaptık. Takdir ettik. Allah'a şükrettik onun için. Oradayken kayınpederin evinde televizyona, o televizyona aşık. Sabahtan akşama kadar zaten televizyon şey diyor. İran kanalını seyrediyor. Diğer kanallar var. El Cezire bile var. B B C'si var ama bir sürü İran kanalı var. Hindistan, Pakistan, Bangladeş, e, Kürt kanalından tut da Filipinler, Endonezya hepsi var. Yüzlerce kanal. Bir ara o gecenin gitti. Ben şöyle kanallardan bir şeydeyim dedim. Bir bakayım dedim. Allah Allah. Bir bakıyorum Müslüman kanal, Müslüman ülkelerin kanallar şey deyince bir bakıyorsun karşına sahtekar bir din adamı çıkıyor. Salak, aptal. Bu sözleri artık kullanacağım. Çünkü kesinlikle İslam dünyasının geriliğin temelinde bu cahil, insanları aptallaştıran vaizler, emekli vaizler veya da çalışan vaizler, imamlar, müezzinler, din adamları. Her bir televizyon kanalında bunlar var. Mısır'ınkinde, Suudi Arabistan'da, bu bu. Abi inanılmaz bir şey. İran'ın bir sürü, hepsinde bir bilim adamı yok. Bilimsel bir tartışma yok, bir bilgi yok. Adam orada oturmuş, eskilerin uydurduğu hikayeleri ballandıra ballandıra anlatıyor. Kendisi de arada bir yeni hikayeler üretiyor. Türkiye'de Nihat nedir? Hatipoğlu mudur nedir bu? İşte onun gibi veyahut da Cübbeli, ah, Cübbeli gibi. En saçma, en saçma yani ilkel hikayeleri bunlara hem de kutsal diye, en üst mertebeden hakikat diye insanlara anlatıyor. Zaten bunu dinleyen, <laughs> bunu kafasını takan insanların hiçbirisine hayır gelmez bunlar. Aptallaşan, hayvanlaşan insanlardır. Ve nitekim Kur'an bundan bahsediyor. Diyor, akıllarını kullanmayanları Allah rezilliğe mahkum eder. İslam dünyası dediğimiz dünyanın İslam ile zerre kadar alakası yoktur. Bu aslında cehalet dünyasıdır. Her türlü zulmü, pisliği, üçkağıtçılığı bu ülkelerde bulabilirsin. Batı ülkeleri çok mu temiz? Değil. Ama karşılaştırdığımız vakit birçok yönden Batı ülkeleri İslam ülkelerinden çok daha fazla İslam'a yakın.
Her türlü rezalet, pislik var. Bir Müslüman biraz güç elde edince bir bakıyorsun firavunlaşıyor. Allah Allah. İnanılmaz bir şey. Neyse, Mısır Anayasası taslağı varmış. Bunu bir okuyayım, bitireyim sizinle. Darbe edip darbeyi destekliyorum. Nasıl desteklerim? Desteklemiyorum dedim. Hala millet anlamıyor. Ama öbür tarafta daha iyi değil. Öbür taraf gücü ele geçiriyor. İran gibi olacak. Büyük ihtimalle. İran'da ne olduğunu biliyor. Eğer seçimle geliyor, geliyorlar bu adamlar. Ondan sonra bütün iktidarı ele geçiriyorlar. Askeriyeyi efendim e, neydir? E, e, <clears throat> mahkemeleri falan, okulları, üniversiteleri hepsini büyük bir istibdat ve zulüm düzeni oluşturuyorlar. İran'da İran büyük bir hapishane, bir cehennem. Birçok insan işte. Ve insanlar münafıklaşıyor. Milyonlarca münafık ve ateist var İran'da. Çok daha fazla içki içilir. İran'da, Suudi Arabistan'da. Diğer ülkelerden de belki fazla içki içilir. Her türlü rüşvet var, sahtekarlık var. Çünkü baskı olduğu vakit şeytandır hakim olan. Özgürlük olmadığı vakit şeytan hakim olur. Firavun olduğu vakit şeytan hakim olur. Özgür olursa özgürlük içerisinde her şey de olur ama İslam da olur, Müslümanlık da olur, erdemlilik de olur. Ama özgürlük olmadığı vakit hiçbir erdemlilik olmaz orada. Um, Mısır Anayasa Taslağı'nın birinci maddesi. Bir arkadaş diyor bu Mısır sittin sene adam olmaz. Katılıyorum. Çünkü bu birinci maddesi zaten e, <clears throat> kıblenin neresi olduğunu gösteriyor. İran ve Afganistan. Bak diyor ki Mısır Arap Cumhuriyeti sistemi demokratik olan, hmm, demokratik, vatandaşlık ilkesine dayanan, devlet dininin İslam, resmi dilin Arapça olduğu bir devlettir. Ve İslam şeriatının ilkeleri, yani genel delilleri, temel ve fıkıh kuralları ile ehli sünnet vel cemaat öğretilerinde tanınan kaynakları da dahil yasamanın ana, ana kaynağıdır. Bunu parantez içine koymuşlar. Bunu e, tercüme edeyim, parantez içine değil. Ben bunu aslında bakmadım. Ama eğer buysa, eğer İhvan-ı Müslim'in hazırladığı taslak buysa, İslam şeriatı dediği ehli sünnet mezhebinin şeyleri ise özgürlük olmaz. Çünkü <laughs> e, Her zaman için insanları sen dinden çıktın diye, ki yüzlerce madde her şey dinden çıkarabiliyor. Alime alimcik deme bile dinden çıkarabiliyor. Kabağı sevmedim diye demek bile dinden çıkarabiliyor. O listeye bakınız Osmanlı zamanında elfazı küfür listesine. Nice insanları öldürdüler bu zalimler. Ebu Suud Efendi denilen Şeyhül Şeytan'ın fetvalarına bir bakınız. Bir ara Hulki Cevizoğlu'nun programında bir adam Kadir Mısıroğlu denilen Osmanlı kapıkulu ile tartışıyordu. Ona Ebu Suud'u. O da ayrı bir şey. Bir aile dostumuzdu. Maalesef alabildiğine İslam düşmanı, peygamber düşmanı birisi bu Kadir Mısıroğlu. Çünkü kendisi müşrik, köleci, firavuncu birisi. Paranoyak ve psikopat, kardeş katili, sultanlara uşaklık etmeye çalışan ve onların tekrar gelmesini isteyen birisi. Maalesef aşağılık birisi. Çünkü insanları reaya diye, kapı kulları diye aşağılayanları öven aşağılık bir mahluk. Şimdi um, e, eğer öyleyse demek ki yani Mısır'da kesinlikle fikir hürriyeti öldürülür. Zaten birisi biraz eleştirdi mi bu e, sahte din adamlarının e, Allah adına, peygamber adına uydurduklarını hemen mürted olarak damgalanacak ve öldürül, ölümle tehdit edilecek. Rejim cezasını getirecekler. Bir sürü el kesecekler. Ve böylece İslam göğe. İslam deyince zaten bunlara aklına kafa kesmek, el kesmek, insanları zulmetmek, kadınları kara bir torbanın içerisine sokmak geliyor. Başka bir şey değil zaten. Bunlar kafasındaki İslam, Ebu Cehil'in, Ebu Leheb'in kafasındaki. Bunu zaten hadis ve sünnet yoluyla hortlatmışlar. Bu konuda bir sürü videolarım, kitaplarım var. Manifesto, İslami Reform için Manifesto kitabını lütfen okuyunuz. Ve İhvan-ı Müslimin hareketinin hiç de böyle hayırlı bir şey olmadığını göreceksiniz. Ancak ne kadar hayırsız olursa da olsun Mısır halkı bunu seçti, bırak düşsün. Kendi seçtikleriyle o çoğunluk oy verdi. Bırak belli bir noktaya gelsin. Eğer seçimleri engellerlerse tamam, o zaman ayaklansınlar. Ama o zamana kadar bu oyunun kuralı bu, demokrasinin kuralı bu. Bu kurala göre darbe marbe olmaması lazım. Aynı şekilde Türkiye'de de. Ben Tayyip'i alabildiğine eleştiriyorum. Bazı övdüğüm politik şeyleri oldu. Eleştiriyorum. Ama bu eleştiri yaparken de hiçbir vakit darbe çığırtkanlarına, işte paşa, maşa, postal yalayıcılarına katılmadım. Ne polis devleti, ne, ne askeri devlet. Bırak hükümet seçimle gelmiş, bitirsin, ondan sonra değiştirirsiniz. Değişmiyorsa demek ki hak ediyorsunuz.
Mücadele verin, e, hayırlısı ama İslam dünyası denilen cehalet dünyası maalesef e, hala büyük bir ihanet içerisinde. En büyük ihaneti akla yaptı, Kur'an'a yaptı. E, Kur'an'a uyduruk şeriatleri, hadisleri ortak koştu. Bu e, şirk batağı içerisinde maalesef hala debeleniyor ama Kur'an'ın mesajı bu arada ilgi çekiyor. Hayırlısı inşallah. Bir ülkede Kur'an'ın özgürleştirici, ilerletici mesajı rağbet bulacak ve örnek olacak inşallah. Bu arada on dokuz nokta org sitesinde manifestoya bakınız. Bir de e, İslam Anayasası dedim. İslam tabii ki barıştırma demektir. Barış Yurdu Anayasası. Bir de ona bakın. Orada bir taslak var. Görünüz onu inşallah. Selam ve sevgilerimle.